Evet arkadaşlar, konuları hızlı hızlı paylaşacağım. Öncelikle şunu çok net söylemem lazım. Denizbank yine haracını aldı. Elektrik ödemesine gelince de paylaşacağım. Bakın. Denizbank'ın yaptığı anayasal suç. TCK, CMK ihlali diyor. Sanki hırsızlık yapmış diye görünüyor. Sen hırsızlık yapmadın ki. Derin devlet. Derin devlete yataklık beni yasa dışı yollarla, yasal adım görünen adımlarla yakalamak için banka teşvik edip itirazı, parayı ödemeyi hepsini hesaplayarak yapmış olduğun, kesmiş olduğun ceza ve anayasal suç. Bakın bu da suçunun delili. 113 lira 50 kuruş aldı bu sefer. Şimdi Denizbank'ın yaptığı bu şerefsizlik, bu şeytanedir. Bu Rahman olamaz. Şeytanın kurbanı yapmaya çalıştı. Elektrik ödemesine geleceğim. Öncelikle Gülbeyaz Adanur'un bir sözü var. Ben diyorum ki bak, kar yağıyordu. Ben de eldiven vardı. Bak dedim, tırnağım, eldiveni çıkarıp tırnağım görünce kar yağışı kesilecek. Kıçıyla güldüler. Hele Gülbeyaz Adanur. Hu hu. Sonra çıkardım. Bu işler hemen saniyede olmuyor. Bir iki gün, iki üç günü de alıyor. En geç 3 gün, 2 güne gerçekleşiyor. Önce kar yağışı kesildi. Bu 10 günlük süreçte olan gerçeklere. Ardından bulut dağıldı. Orada tamamlamak için hızlı çalışma yaptım. Onu da hallettim. Güneş çıkardım ve sıcaklığı yükselttim. Ve hesaplarıma göre herhangi bir müdahale, saldırı olmazsa, hata eksik bırakmazsam 2-3 güne sıcakları yükseltiyorum. Bir hafta sonra 20 derece civarlarında. Zaman zaman oluyor. Mesela bulut geliyor. Dün bulut geldi. Bulutu dağıtmak durumunda kaldım. Bu epeyce zaman alıyor. Çaba gerektiriyor. Diyor ki ya tırnağın yağışı kesiyor. Ya kış bitince ne olacak? Sen bilmiyor musun ne olacağını? Psst. Şimdi arkadaşlar elektrik ödemesine geleceğim. Ancak Gülbeyaz Adanur yapmak istediği şu. Diyor ki hani sen uf yapıyordun, rüzgar çıkarıyordun. Bu yaşadığı gerçeklere rağmen şeytanlığını göstermek için dal arıyor.
İnkar edecek ya. Sanki kışın bu havayı görmüş, bu kış diğer kışlara benziyormuş gibi konuşuyor da. Ben soruyu cevaplamasını beklerken başka bir şey ortaya atıyor. Şeytan hep böyledir. Ben şeytana yıllarca Bahçeli'ye sordum. Hiçbirini cevaplamadı. Cevaplamıyor da. Cevaplamaz da, merak etmeyin. Kıvran dansöz yılan gibi aynı. Bakın bu elektrik ödemesi gördüğünüz üzere 11. ayın 21'inde tamamını belgede de gördüğünüz, kağıtta da gördüğünüz, evrakta da gördüğünüz üzere elektrik yardım destek ödemesi engellere yapılan özürlere kesiyor. Hiç benden para almıyor. Şimdi size başka bir belge göstereceğim. O da bugünün belgesi. Nerede o? Hı. Bakın. İyi bakın. Görüyorsunuz değil mi? Adımı, soyadımı. Kestiği paranın miktarı 119 lira. Neden 119 lira? Çünkü 11. ayda barajlar kuruyordu. Su %20 civarlarındaydı. Şeytan korkudan hepsini verdi. Hesaptan kesti, hiç para almadı. Hava da güneşliydi. Şimdi güneş var. Kar yağışı, yağmur da yok. Bulut da yok. Bu çıkan hava bugün gezenler bilir. Ama barajlarda su var. İşte şeytanın hesabı bu. Anladınız mı? Şeytan budur. Aleyhine olunca şeytanı sikersin, sade yenmezsin. Ben size bu kadarını söyleyeyim.